İyi günler arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde print'i ve variable'ları ve kodun nasıl çalışacağını öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bir önceki videomuzda start update'i, buradaki çalışan şeyleri falan görmüştük. Peki hocam, en temelinden ben bir yazı yazdıracağım ekrana. Bu ekrana Hello World yazsın. O klasik hani merhaba dünya veya işte Unity öğreniyorum yazsın. Nasıl yazabiliriz bunu? Şöyle yazabiliriz. Start'a veya update'e geleceğiz. Bakın arkadaşlar, bir önceki videoda aslında anlattığım her şey Unity'nin temeliydi. Bundan sonra ben size her zaman özelleştirilmiş bilgiler vereceğim ve diyeceksiniz ki sen ezber anlatıyorsun. Ben de diyeceğim ki zaten ezberleyeceksin bunları ki yazabilesin. Ezberleyeceksiniz, bir süre sonra anlamaya başlayacaksınız yapıları. Şöyle bir yazım şekli var. Debug yazıyorsunuz, nokta log yazıyorsunuz. Burada ben tab'a basıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü tamamlaması için. İsterseniz direkt de yazabilirsiniz. Log büyük harflerle parantez açıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi object message yazıyor ya arkadaşlar. Bu message string tipinde olduğu için bu E var ESC'nin altında iki tırnakla açılan. Bir kere basarsanız zaten iki tane açıyor. Buraya da istediğinizi yazabilirsiniz. Stringler iki çizgi arasına yazılır arkadaşlar mesajlar. Özel olduğu için. Mesela merhaba dünya, merhaba Unity diyelim. Ve kodlamada nokta noktalı virgüldür. Cümle bittiği zaman her zaman noktalı virgül koyarsınız. Niye burada yok? Bu bir cümle değil çünkü. Bu bir nedir? Çalışma sistemidir, yapısıdır, düzenidir diyebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Ctrl S'ye basın. Ctrl S'ye basmazsanız ve sol üstte burada bir tane ünlem olursa, ünlem değil de yıldız olursa kaydedilmedi demektir. Ctrl S'ye basın. Sonra kod ekranına geri gelin. Küpte kodumuz var değil mi? Küp de oyunun içerisinde. O zaman ne olacak? Oyun başladığında bir kere merhaba Unity yazacak. Bunu kapatalım. Şöyle şöyle alalım. Merhaba Unity yazacak değil mi? Nereye yazacak? Konsola yazacak arkadaşlar. Konsolumuz da burada. Eğer sizde yoksa Windows General Console diyerek getirebilirsiniz. Şimdi play'e basacağım ve burada bir tane merhaba Unity yazısını göreceksiniz. Sol altta da yazıyor. 20 45 50. Merhaba Unity bir kere yazdım. Clear deyip temizleyelim. Kod ekranına geri dönelim. Bunu Ctrl X ile kestim ve update'e yazdım. Sizce ne olacak? Her frame'de bunu yazacak. Saniyede yaklaşık benim bilgisayarımın gücüne oranla saniyede 180 kere bunu yazacak. Sakın içinizde bir korku olmasın. Abi aman yapma, çok yavaşlar, şöyle olur böyle olur. Yavaşlamaz arkadaşlar. Bu yani bilgisayarlar güçlü aslında, en kötüsü bile. Böyle saniyede 180-200 yazmak hiçbir şey. Şimdi play dediğim zaman arkadaşlar Gördüğünüz gibi 300, 400 artıyor sürekli. Merhaba, merhaba Unity, merhaba Unity yazıyor hunharca. Clear deyip temizledim. Bunun yerine biz print'i kullanalım. Hiçbir farkı yok, aynı şey. Zaten altında da yazıyor. Bu mesajları okuyup anlamak çok önemli kodlama yapmak için. Bu diyor ki zaten print diyor Unity console için özelleştirilmiş debug log'a eşit demek. Hani daha kolay yazman için. Print merhaba Unity dediğimiz zaman ve kapattığımız zaman ve Ctrl S'ye her zaman basıyorsunuz. Sakın unutmayın. Zaten altta da Unity'de kaydediyor bunu. Burada da Ctrl S'ye basın ara ara. Hiçbir farkı yok. O print ve debug log'ın gördüğünüz gibi print'i kullanabilirsiniz. Daha kolay, hızlı olur. Şimdi ben yazı yazmak istemiyorum. Bir tane sayı yazmak istiyorum. Nasıl yapacaksınız onu? Arkadaşlar, sayılar floatlardır. Ben buraya bir tane arkadaşımızın serisini bırakacağım. Tamam mı? C# serisi. Sonra döner belki ben de yaparım. Şu an emin değilim. Hiç bilmiyorsanız float'u, integer'ı, string'i geri dönüp onu bir izleyebilirsiniz o seriyi. Ben yine anlatacağım tabii de o kadar uzun anlatmayacağım. Arkadaşlar, floatlar virgüllü sayılardır. Tam sayılardır. 3,20 falan olabilir. Integer'lar tam sayılardır. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. 3, 5, 2 gibi sayılardır. String'ler cümlelerdir. Mesela vektörler nelerdir? 3 tane şeyden oluşur. Değerden oluşur. X, Y, Z'den değil mi? En temelde bu 4-5 tane bilgi bize yetecektir şu an için. Şurayı arasını silelim. Bir tane float değeri oluşturalım. Float diyeceğiz önce. Tipini belirleyeceğiz. Sonra ismini yazacağız. Float mesela number diyeceğim. Sayı diyeceğim. Bunu böyle kapatabilirim. Ama sayının ne olduğunu bilemeyeceğiz. Bilemiyoruz değil mi? O zaman şöyle karşısına geçip atıyorum 5 yazabilirim. Number'ımız 5'miş. Bu bizim verdiğimiz özel isim. Buraya ben Kamil de yazabilirdim. O da benim bir seçeneğim. Bu isim. Bizim bu float'a verdiğimiz isim. Yine ben İngilizce kullanacağım. Number diyeceğim. Number'ımız 5. Ctrl S'ye basacağım arkadaşlar. Kaydedeceğim. Geri geleceğim. Ve burada küpte görmüyorsunuz o number'ı, değil mi? Ulaşamıyorsunuz. Neden görmüyorsunuz arkadaşlar? Görmesi için Unity ekstra bilgi vermedik çünkü. Bura çok kıymetli. İki seçeneğimiz var burada. Daha doğrusu şöyle bir durum. Bu yazmasa da aslında bir private, gizli. Yani başka şeyler buna ulaşmıyor. Başka kodlar bunu göremiyor şu anda. Eğer ben bunu public yani halka açık bir biçime getirirsem hem diğer scriptler görecek yani kodlar hem de bizim Unity'mizin arayüzü görecek. Gördünüz mü? Artık 5. Hatta bunu burada değiştirebiliyorsunuz. Buna da Object Oriented Programming deniyor.
Ben 50 yaparsam artık 50 olacak bu. Buradaki 5, 5'in üzerine yazacak yani. Override edecek. Üzerine yazmak da şey demek. Bunun üzerine yani bunu es geçip daha üst bir konumdan şey gibi, hani daha yetkili bir insanın emir vermesi gibi. Küçük patron var, büyük patron var. Küçük patron bir şey diyor, büyük patron başka bir şey diyor. Büyük patron küçük patron dediğini elege ediyor, değil mi? Hani onu şey yapıyor. Update'in içinde mesela print dedim. Ben şimdi şunu koyacak mıyım? Hayır. Şu an ben sadece number yazacağım arkadaşlar. Bu zaten direkt number'ı yazacak bunun içine. Böyle özelleştirilmiş, bunlara variable deniyor hepsine. Değer deniyor. Bir değer tutuyor çünkü. Bu değerler direkt yazılabiliyor. Şimdi update'in içine ne yapacak? 5 yazacak, değil mi? Bakalım konsola. Bakın 5 yazıyor. Ben bunu burada değiştirirsem artık yazdığım şey yazmaya başlayacak. Gördünüz mü? Çünkü ben update'te değiştiği için yazıyor bu arada. Start'ta olsaydı değiştiremezdim. Çünkü start bir kere çalışıyor. Başka ne var? Mesela bu float olduğu için şöyle bir değer yapabiliriz bunu. Ama sonuna f koymamız gerekiyor. Bunu da bilin. Şimdi mesela play dedim. Geldim buraya. Şimdi yazalım. Olmadı. Neden olmadı? Bakalım hemen. Biraz silelim mesela. Çünkü buradaki override ediyor, değil mi? O yüzden olmadı. Mesela deseydim ki buraya bu başla deseydim. Bunu yazacak mıydı? Evet, bunu yazıyor gördüğünüz gibi. Mesela bunun sonuna böyle eklemeler yapamıyorsunuz çok fazla ama burada gördüğünüz gibi sayıyı yazıyor. Mesela gördünüz mü? Bu sayı çok büyük olduğu için yazamıyor. Aslında floatların da bir sınırı vardır. Çok büyük sayılara double deniyor. Ona gerek yok bilgisine. Burada neyi öğrenmiş olduk arkadaşlar? Gördüğünüz gibi o sayı bu sayıyı override etti. Burada yazdığımız geçerli oldu. Burada yazdığımız önemli değil. Ha mesela hiçbir şey yazmasak da olurdu. Çünkü burada zaten bir değer verebiliyoruz public'te. Gördüğünüz gibi. Ama hani burada da direkt önceden bir sayı bilgisi olsun diye yazabilirsiniz. Normal F de koyabilirsiniz. Koymanıza gerek de olmayabilir bazen. Evet. 5 yaptım. Burada aynı şekilde public integer yaparsanız mesela int number diyeyim bunun ismine. Bunlar 5 virgül mesela böyle olamıyor. Niye olamıyor? İşte double olması lazım veya işte float olması lazım. Çünkü noktalı sayı olmaz der integer. Mesela şu an biz şey yapalım arkadaşlar. İlginç bir şey yapalım mı sizle? En son olarak. Ben her saniyede bu kübün transformunun pozisyonunu yazayım ve buradan değiştireyim onu. Bakalım değişecek mi? Nasıl yapacağız? Print. Parantez açtım. Transform. Tab'a basarak yazıyorum. Niye transform dedim? Direkt transform'a ulaşabiliyorum çünkü kodda. Nokta. Position.
Bitti. Bu ne demek? Pozisyonunu getir demek. Bu kadar. Pozisyonunu ekrana yazacak. Pozisyon neydi? Bu üçünün birleşimiydi. Şimdi ben oynaya bastığım zaman 2, 0, 67 ve 0 yazacak. Ve bunu hareket ettirdikçe gördüğünüz gibi kod da değişiyor. Çünkü ben bunun pozisyonunu değiştiriyorum. Update'de sürekli güncellendiği için o da aynı şekilde değiştiriyor arkadaşlar. Böyle Ctrl S'ye bastım. Play'de kaydetmiyordu. Eğer bu kısmı anladıysak zaten kodlamanın çok temel mantığını anlamış olacağız. Bundan sonraki bölümde de çok basit bir şekilde şu Mesh Renderer'ın materyaline ulaşıp onun rengini oyun içerisinde değiştirmeyi öğreneceğiz. Ve bunu da öğrendikten sonra çok klas bir şekilde bu 9 kodla oyun yapabilirsiniz. Videom gelecek. Ondan sonra da artık istediğimiz serilere, istediğimiz oyun yapımlarına, artık aynı şekilde sizin istediğiniz oyun yapımlarına geçebileceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenin, abone olun, like atın. Bunları ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.